Soğutma kulesi adından da anlaşılacağı gibi soğutma yapan bir ürün. Bu bir proseste makineler olabilir, presler olabilir, bir haddanenin potaları olabilir. Bir şey çalışır, ısı üretir. O ısılar suda toplanır. Su soğutma kulesine gönderilir. Soğutma kulesinde soğutulur. Başlangıç sıcaklığına geri döndürülür ve proses her neyse makine, ekipman ona geri gönderilir. Bu döngü sonsuz sayıda devam eder. Soğutma kulesinin çalışma şekli oldukça basit aslında. Bir su dağıtım sistemi vardır. Bu su dağıtım sisteminin altında da dolgu vardır. Su dağıtım sistemi mükemmele denecek yakınlıkta suyu polarize eder. Çok küçük, damlacık bile denemeyecek kadar küçük parçacıklara ayırır ve dolgunun üzerine spreyler. Dolgunun görevi suyun akışını yavaşlatmak, bir diğer görevi de buharlaşma için ve fiziksel temas için yüzey sağlamak. Damlacığı biraz daha böyle yayvan bir hale getirir. O yayvanlık sayesinde de hava ile temas yüzeyi artar. Temas ettiği yerde hem iletimle hem o yüzeydeki buharlaşma üzerinden soğuma sağlanır. Bir soğutma kulesinden aldığınız performansın %85'i %90'ı buharlaşmadan kaynaklanır. Su sıvı halden gaz hale geçerken, yani buhar hale geçerken sıcaklığı hiç değişmese bile 540 kilokalori ısı alır. Suyun sıvı halden gaz hale geçerken aldığı ısı soğutma performansının %85 ila %90'ını sağlar. Yani suyun aslında soğumasında %10, en fazla %15 gibi bir etkisi vardır iletimle ısı transferini. Asıl soğuma buharlaşmada gerçekleşir. Kuleye verdiğiniz su bir miktar azalarak buharlaşma nedeniyle havuza iner. Ondan sonra pompalarla proses neyse, oradaki makine neyse, ekipman neyse ona geri gönderilir. Bu yapılırken tabii suyu başta demiştim ya, çok küçük parçalara ayırıyoruz. O küçük parçalar içeride zorlanımlı bir hava akımı olduğu için suyun bir kısmı aşağıya düşmeden yukarı doğru sürüklenebilir. Bunu önleyen bir damla tutucu sistemi vardır. Damla tutucular havayı paso denen virajlardan geçirerek havanın içindeki damlacıkların üzerindeki kanatlara çarpmasını ve orada o küçük parçaların da birleşerek büyük damlalar haline gelmesini ve aşağıya tekrar damlamasını sağlarlar. Su kaybını azaltırlar. Damla tutucular pek bir işlevi yok gibi görünür ama ciddi miktarda suyun geri kazanılmasını sağlayan bir malzemedir. Yukarıda da bir mekanik grup vardır. Bu mekanik grup ana hatlarıyla bir tane fan, bir tane motor, bazı kulelerde de redüktör şeklindedir. İnşai kulelerde motor, redüktör hepsi bir arada çok büyük bir ağırlık olduğu için onu noktasal yüklemek istemezsiniz. Motoru biraz da sudan korumak için Dışarı alırsınız. Bu tür ünitelerde bir de tahrik mili vardır. Bu mekanik grup havanın çok hızlı bir şekilde düşeyde yukarı doğru atılmasını sağlar. Su da aşağıya doğru akarken birbirine temas ederler. İletim ve buharlaşma ile birlikte soğuma gerçekleşir. Aslında oldukça basit bir malzemedir. Birkaç tane püf noktası vardır. Onlara dikkat ettiğinizde hem performans açısından hem bakım açısından sorunsuzca uzun yıllar kullanırsınız.